Herkese günaydın arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bakın kahvaltıyı bugün oturma odasına koyduk. Annemle baş başa kahvaltı yapacağız. Şurada dünden böreğimiz vardı, onu koyduk. Yumurta haşladık. Zeytindi, peynirdi derken kahvaltı masamız hazır. Biz şimdi kahvaltımızı yapalım. Daha sonra görüşürüz inşallah. Evet arkadaşlar, bakın Ömer'e annem, babam, ben, ablam. Ömer'in bayram harçlıklarının üzerine biz de para ekleyip araba aldık demişti zaten ablam sizlere ve bakın arabası geldi. Böyle bu Mercedes'in neydi bu? AMG GTE mıdır artık neyse. <laughs> Bunu sipariş ettik ve şimdi geldi paket. Ömer'i aradık hemen, bak Ömer araba geldi diye bir seviniyor bir seviniyor, görmeniz lazım arkadaşlar. Bunu ben şimdi ablama bırakacağım. Onun açılışını zaten ablamın videosunda inşallah izlersiniz. Ben size ablam açtıktan sonra resimlerini de ekleyeceğim inşallah. Böyle ilk dev <laughs> arabamız geldi eve.
Evet.
Bugün inşallah İkincisi de yolda, babamla aldıkları arabayı almaya gideceğiz.
İkinci yolda.
Onun da sizlere videosunu çekeceğim arkadaşlar.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu sevgili takipçilerim. Allahu Teala'nın rahmeti, bereketi, fazileti hepinizin üzerine olsun inşallah sevgili arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Televizyonun sesini biraz kısayım. Rabbim iyilik versin, güzellik versin, sağlık versin inşallah cümlemize sevgili arkadaşlar. Evet, bugünümüzde hayırlısından kalktık, kahvaltımızı yaptık. Uzun zamandan beri izlemiyorduk. Özge ile biraz kahvaltıyla Müge Anlı'yı izledik bu sabah. Yine birbirinden farklı olaylar. Allah sonumuzu hayır eylesin. Cinayet üstüne cinayet. Daha kaç yıllık cinayetler. Böyle gerçekten bazen bakmak istemiyorum ama bazen insan ne bileyim bakma gereği duyuyor. Onun için böyle kalktık. Ben şimdi bahçeye gidiyorum. Özge mutfakları topluyor. Sizlere bahçeden demiştim, bahçeden taze ıspanak toplayacağım diye. Aslında dün bahçede çok işler yaptım ama kızlar yağmurdan dolayı gelip çekemediler. Çünkü ara ara çok yağmur yağdı. Ben çok ıslandım. Sonracığıma da burada oturdum kaldım arkadaşlar. Bayağı bir yorulmuşum çünkü yağmur beni yormuş. Şimdi bugün ne yapacağım? Bahçede aslında bir iş yapmayacağım. Sadece yaptıklarımı göstereyim. Sonracığıma da taze ıspanak alacağım arkadaşlar. Dün çünkü ıspanak topladım. Onu pişirdim. Hemen böyle pirinçli. Özge onu dün akşam çekmemiş. Unuttu herhalde çocuk. Çünkü başka şeyler yaptık.
Dediğim gibi yaklaşık 4-5 günden beri belki de yağmur yağıyor. Sürekli her gün bir yağmur var. Yağmur yağdıkça da tabii ki bahçe yemyeşil olmuş. Her şey böyle çok güzel, taze, çıtır çıtır. Dün ilk defa ıspanak aldım. Kendim yemeden önce helal hoş olsun. Arkadaşlarım böyle bir bahçeye bakmak için girmişlerdi. Onlara topladım böyle birer pişirim birer pişirim. Allah güle güle yemek nasip etsin inşallah. Dün ilk kez pişirdim ama su gibi, o kadar güzel. Şimdi biraz ıspanak alacağım. Azıcık birkaç kök soğan alacağım. Biraz da size şöyle bahçeyi göstereyim arkadaşlar. Bu şekilde bir açılışımızı yapalım dedik inşallah. Evet arkadaşlar, dün ben evin şu köşesini böyle bir temizledim. Burada veya çiçek gübresi doluydu farkındaysınız. Onu güzel kutulara doldurdum. Şöyle burayı bir boşalttım. Burayı inşallah biraz biber dikesim var. Her taraf karma karışık. Çünkü dediğim gibi yağmur böyle ortalık birbirine karışık. Bu domates fideleri mahvoldular. Evde ben onları çok erken ektim. O da çok berbat oldu arkadaşlar. Onun içinden bahçeye bırakmak zorunda kaldım. Biraz havasını alırsın diye. Olanlar olacak, olmayanlar yapacak bir şey yok. İnşallah bu şekilde. Şurada biraz nanem var şöyle kutunun içinde. Onu Özlem'e vereceğim öyle. Ömer'in bisikleti. Şu ta hala takılamadı. Hava güzel olmadığı için komşumuz yapamadı. Şurayı böyle köşeye çiçekleri diktim azar azar böyle. Elime geçtikçe geçen gün eşim çocukları mangal yaktı gün pazar günü. Böyle bu köşeleri biraz böyle bunları dikmek zorundaydım. Çünkü bakın şöyle küçük kutuların içinde artık bayağı bir değişik hallere girmeye başlamışlar. Az önce yine bulgurcak gibi taş gibi yağdı. Bu çiçeklerini de böyle diktim. Ara ara böyle diktim. Artık kutularından çıkarmam lazımdı. Çünkü epey bir zamandır ben onları dikmemiştim. Kutularına duruyorlardı. Ama artık yavaş yavaş dikmek zorunda kaldım. Şu küpeciklerimi astım burayı böyle. Çok güzel oldular. Daha hala dikecekler var arkadaşlar. Buraya bıraktım bunları. Şu köşeyi de boşalttım komple. Şurada bir kutu vardı. Farkındaysanız o kutunun toprağını oraya boşalttım. Burayı bu şekilde böyle boşalttım inşallah. Buraya kaç tane salatalık dikmiştim. Bir tanesi de bitmemiş arkadaşlar. Burayı yeniden böyle çapalayıp yeniden bir salatalık dikmek zorundayım. Geç oldu ama artık yani olmadı. Fidesini alıp dikerim. Gülümüzü bu sene budamıştık. Bu da böyle birkaç yerinden patladı. Çok güzel olur inşallah biliyorsunuz. Evet, bu köşeyi de komple doldurduk. Çiçekleri inşallah az önceki yağan zarar vermemiştir. Bulgurcak yağdı resmen böyle dolu dolu. Dolu yağdı arkadaşlar. Çiçeklerimizi komple kutulara doldurduk. İnşallah böyle güzel olurlar da açarlar da böyle rengarenk.
Biliyorsunuz ben seviyorum çiçekleri. Sizler de seviyorsunuz. Bu şekilde terasın o kenarına koymadım da onları yerleştirmedim. Çimen de eşim kesmişti. Güzel oldu her yer ama dediğim gibi her yerin bir yerleşmesi lazım arkadaşlar. Her yer her yerde diyeyim yani. Yağmur olunca da insana bir şey yapası gelmiyor. Resmen şeyiniz gidiyor böyle. Modunuz düşüyor diyeyim. Şimdi geçelim. Evet sevgili arkadaşlar, geldik bahçemize. Burada bayağı bir ıspanak vardı biliyorsunuz. Bunu ben dediğim gibi hem arkadaşlarıma topladım hem de kendim aldım birazını. Şimdi burayı da alacağım. Burayı bunların yerine şöyle dün biraz lahana diktim şu köşeye. Şimdi bunları da alırsam zaten bunların yerine burayı geçenlerde biliyorsunuz böyle pazılar dikmiştim aralarına bakın. Şimdi ıspanaklar da çıktığı anda onlar biraz rahatlayacaklar. Ta çünkü şurada pazı fidelerim var. Şimdi onları da yapabilirim, dikebilirim onları ıspanakları çıkartıp da. Şu da değişik bir roka. Ben anlayamadım bunu. Bu sene yeni ektim ben bunu. Bakar mısınız? Böyle değişik değişik roka bu. Şimdi onu toplayacağım salata için. Marullarımız inşallah bir haftaya kadar böyle yenir gibi. O halde maşallah, subhanallah. İnşallah böyle yenecek halde elhamdülillah. Böyle burası da öyle. Bakar mısınız? 100.000 kere maşallah. Marullar çok güzel bu sene. Burasına biliyorsunuz iki defa lahana diktim. Birisine diktiklerim öldü. Arkasından arkadaşımdan aldım, tekrar dikmiştim. Burası bakalım inşallah böyle büyürse büyüyecek, büyümezse artık şansımıza. Şunlar benim kendi ektiklerim. Bakar mısınız? Neredeyse bir 15 gün sonra falan dolmalık olur neredeyse bunlar. Bunları ben evin yanında kutuya büyütmüştüm, bakar mısınız? Orada da soğanım var inşallah. Şöyle biber yerim. Her zamanki gibi yine patateslerim. Şöyle biraz çekeyim sizlere. Şurayı da yine salatalık dikmiştim. Şurayı ben mi bastım acaba? Allah Allah. Şurayı salatalık dikmiştim. Sadece iki tane bitmiş gördüm. Burayı tekrar yine salatalık dikmem lazım aciliyette. Burası fasulyeler arkadaşlar. Fasulyeler çıkmaya başlamış. Böyle sarı sarı olmuşlar artık. Neden? Yağmurda mı bilmiyorum ki. Böyle sarı sarı olmuşlar. Şansımıza ne çıkarsa. Evet, burada tekrar ıspanağımız var. Bunları biz artık bir hafta içinde. Eşim diyor ki o kadar lezzetliydi ki diyor dün akşam. Bir böyle normal büyük tencereye pişirdim. İnanır mısınız ıspanak bitti. Kalmadı. Bu şekilde arkadaşlar şöyle. Şimdi bu ıspanakları alacağım inşallah. Almadan önce şöyle. Şurası taze soğan artık böyle epeydir ellemiyordum biraz büyüsün diye. Azıcık alabilirim yavaş yavaş böyle.
Şu köşeye dikmiş olduğum küçük marullar böyle burada tutunmaya çalışıyorlar ama çok böyle bir sarı sarı olmuş onlar. Çok yağmurdan mı acaba? Şimdi şurada pazılar var. Bakın böyle yerinden bitti bunlar. Şimdi bunları ben inşallah o ıspanağı çıkarttığım yerlere alacağım. Orayı onları güzel fideleyeceğim. Burayı da güzel domates yeri yapacağım inşallah. Burası biber yeri. Size söylemiştim biber yerini yaptığımı. Arkadaşımdan da artan biberler dikmiştim ama baksanıza soğukta zavallıcıklar ne haldeler. Şurası da arkadaşımın yeri. Biraz artanı da kendimle beraber ona da dikmiştim. Bu da onun soğanı. Şu ıspanak ama ıspanak pek güzel olmadı arkadaşlar. Tohumundan herhalde bu. Evet, şöyle şu kadar da onunkini diktim arkadaşlar. Arkadaşımın verdiği biberlerden. Onu da dikivereyim diye. Fideledim yani. O önceki diktiği lahanalar. Ben de dediğim gibi tekrar Gladbach'ten arkadaşımdan lahana fidesi getirdim. Orada benim akrabamın komşusu verdi. Allah razı olsun verenlerden edenlerden. Her zaman derim ben, veren el alan elden daha hayırlıdır diye. Dün yağış yağmur onları fideleyeyim diye uğraştım. Alt tarafı da onun da fasulye dikmiş. Biraz da köşelerde patatesleri var. Bu şekilde böyle kenarları azıcık marul fidelemiş. Aslında gerek yok. Benim oradan da yiyebilirsin dedim ama merak ediyor da. Bakın çıkan hafta ben yine ona, çıkan hafta derken 3-4 gün önce falan şuralara böyle köşelere pazı fidelemiştim. Arkadaşımdan getirmiştim. Kendime fideledim. Onu da böyle bir köşelere, nasıl olsa soğanlar yakında kalkar dedim. Böyle köşelere bir yere zarar vermesin diye bakar mısınız? Pazı fideleyemedim ona da. Şimdi burayı şey yapmamız lazım tabii ki. Biber fidesi. İşte benim de biber fidem yok başka. Artık ona da söyleyeceğim. Öyle tanıdığında bildiğine varsa arkadaşlar, öyle fazla bana bakıp da biber fidesi falan olan arkadaşlarımız varsa Allah razı olsun. Her seferinde ben çekim yapınca zaten bana bir yerlerden telefon geliyor. Ben çok memnun oluyorum. Eğer sesim duyan, beni izleyen ve biber tohumu olan arkadaşlarım varsa inşallah haber bekliyorum sizlerden. Ben gelip alırım. Evet. Şu köşeye de komple yine zarar olmasın. Hani yer ziyan olmasın acısından. Şöyle burayı da komple bakın pazı fideledim ben. İnşallah onlar da biter. Pazıyı da çok seviyorum. Dolmasını olsun, yumurtalı kavurmasını olsun seviyorum. Çıkan hafta yine Ramazan'ın son haftasıydı. Patatesleri güzel ellerimle böyle zarar görmesinler.
Daha hepsi bitmedi diye ellerimle diplerini böyle otlarını kopararak belledim arkadaşlar. Çapaladım yani. Onun için bir domates aman patateslerimiz de güzel inşallah. Ömer bu sene yine anneanne pom pom patates miydi? Patates pom muydu? Neydi o? Çıkan sene zaten çocuk çok güldürmüştü beni. Bu sene yine çıkartır inşallah. Bakın her taraf yemyeşil inşallah. Rabbim güle güle yemeği nasip etsin arkadaşlar. Şimdi biberleri dikeceğim, korkuyorum. Ne yapayım, ne yapacağımı şaşırdım. Çünkü yani dolu bir taraftan yağıyor, sürekli yağmur yağıyor. Aslında yağmurda diksek iyi olur ama hava biraz serin de bilmiyorum arkadaşlar. Yani yapacak bir şey yok artık. Yani bir iki günün içine dikmemiz lazım. Bismillahirrahmanirrahim. Burayı komple böyle alayım da buradaki burasını boşaltayım en azından. 100.000 kere maşallah. Ben bu kadar ıspanak olacağını düşünmedim. Fazla da tohum bulamadım. Arkadaşımla Kaufland'a gitmiştik. Oradan aldık. Tohum güzelmiş. Bakın öbür arkadaşımın kısı bu kadar güzel değil. Onun kısı biraz değişik. Böyle hani yerde oturan bir ıspanak var ya. Bunlar da bak güzel çıtır çıtır. Allah izin verirse inşallah bu sene izne gittiğimde Türkiye'den niyetim güzel tohumlar getirmek. Her türlü tohumu getireceğim artık. Tohum arama derdim olmayacak inşallah. Her şeyle yapıp yapıp bu toplaması var ya, en büyük zevk bu olsa gerek. Rabbim bereketini versin. İşte insan uğraşıyor uğraşıyor ama sonuç bu. Mükafatını alıyor Rabbim. Zayi etmiyor. Ay pazıyı ezdim gördün mü? Tüh, bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bir toparlayayım ben onu. Bak insan nereye bastığını bilmiyor. Her yerde bir şey var. Şöyle bir dikkat edelim bastığımız yerlere. Çünkü her tarafta bir yeşillik var şu anda. Sürekli de yağmur yağdığı için önceden dökülmüş tohumlar da var. Onlar da şu anda yağmurdan bitiyorlar. Dediğim gibi bu sene bahçeleri sulamaya gerek yok. Bu sene hava çok yağmurlu. Bakın şunlar da önceden diktiğim pazular arkadaşlar. Onlar da şöyle bir ıspanakları alalım. Onlar da şöyle bir rahatlasın inşallah.
Evet arkadaşlar, benim biraz işim bitmişti ki Özge geldi yanıma.
Evet.
Özge'ye diyorum ki az önce şurada ıspanağı şey yaparken diyorum Özge tepem aşağı gittim diyorum. Gülmekten ölüyoruz ikimiz.
Onu görmem lazımdı <laughs> aslında.
Görmen lazım, çok komikti. <laughs> Yavaş kızım bak yavaş. Rokaları topluyoruz böyle yavaş bak kızım.
Şöyle. Hı.
Şimdi mesela bak şimdi buna var ya şu orta yapraklarını değil şey şuna var ya şöyle.
Daha kocaman. Şöyle.
Heh, evet. Heh, o kocamanları alırsan az sonra güzel yeşil soğanla birlikte.
Salata yaparız. Marulumuz da var.
Marul şöyle birkaç kanatta marul alıvereyim ben sana.
Evde de var da. Ama bahçeden aynen öyle.
Heh, şöyle.
Yeter aslında, fazla gerek yok salataya.
Evet bakın taze rokalarımız. Bu da değişik bir roka ha.
Çok aynen bu normal.
Roka falan değil de zehirleniriz bir de kız.
Kız <laughs> sen dikmedin mi bunu?
Allah'ım tövbe tövbe. Ektim. Ektim de.
<laughs> Ne ektiğini bilmiyor mu?
Ne bileyim ben değişik bir şey yani.
<laughs> Rokaların içinden.
Anlayamadım bir türlü. Evet.
Roka güzeli.
Ay.
Ay vay buradan çıkasım yok Özge. İnsan bir kahve yapar da götürüverir.
Doğrudur. Ispanak. <laughs> Gel evde yapacağım kahveyi şimdi.
Tövbe ya, tamam biliyorum yapacağım da.
Benim de işim bitti.
Hı.
Senin de bitsin, gel bir kahve keyfi yapalım içeride.
Evet arkadaşlar, şu anda havada yağmur da geçti. Benim şu anda hiç bahçeden gidesim yok, inanır mısınız?
<laughs>
Akşama kadar burada kalsam kalırım bu şekil yani.
Doğrudur.
Yağmur, dün yağmurda yaptım ya hep.
Şu da mı marul? Bu ne?
Ondan marul kızım, kanatlarını alabilirsin.
O zaman bundan mı alalım?
Dip köklerinden, dip köklerinden.
Şöyle.
Şundan evet, taze böyle marullu, soğanlı, yeşil soğan alacağım şimdi.
Marullu güzel yeşil soğan sırf. Domates domates bir şey koymayalım.
Hayır, sade böyle.
Sırf bunlardan olsun böyle yeşillik.
Pazılarımı diktim kızım böyle buralara inşallah.
İyi etmişler.
Şu rokalarımızdan alalım şöyle.
Fazla almayalım ama.
Tamam, şunu al kızım.
Çünkü yeter şimdi. Acı mı değil mi tadını bilmiyoruz ya.
Şunu da al. Evet, kanatlarımız, şu marul kanatları. Şu marulları da seyredebiliriz. Bir iki arasından çekebilirim.
Hangisini?
Anam.
Bundan mı?
Kurban olurum ben sizi verene. Kurban olurum ya.
Şunu alalım mı? Bak bunu gözüm çarptı.
Al onu Özge ablası.
Neyle alacağım?
Yavaş yavaş yavaş.
Büyük bir ihtimalle şeyle çektim.
Yıktı ortalığı, tamam yıktı ortalığı. Kanatlarından al. Bebek bir kızım kanatlarından al.
Ay anne çok pardon.
Özgeciğim.
<laughs> Şu an kamerayı kapatınca beni <laughs> mahvedecek.
Ne kadar uğraşıyorum ben onlara. Yavrucuğum bak şöyle şöyle kanatları var ya, şöyle minnak minnak bak şöyle.
Tamam.
Hani böyle Aldi'den, aman Aldi demişim, bazı yerlerden alıyorsunuz ya.
Tamam yeter. Ha biliyorum biliyorum, şu hazır alıyorum ya ben.
İsmi lazım değil. Aynen öyle bak şöyle kanatlarından.
<laughs> Bismillah.
Ah, o bir vefasız çıktı dermişim.
Ay. Tövbe tövbe.
Şöyle minnak minnak.
Kurt murt bir şey çıkar içinden, böcek.
Şimdi ortalarını da böyle bırakırsak onlar tekrar genişliyorlar.
Tekrar.
Özge ablası onu çıkar, onları çıksın.
Bundan çıkmaya çalışırsa onu <laughs> mahvettim.
Mahvettin marulu. Evet şöyle tazecik aldık elimize.
Oo, çok güzel.
Yanına biraz da yeşil soğan. Alın size güzel bir yeşil salata.
Aynen yeşil soğan da koparayım ben.
Evet arkadaşlar bu şekilde.
Şurada yeşil soğan var.
Ay dönüp dönüp duruyorum, inanır mısınız?
<laughs> Ay dur başım döndü.
Akşama kadar burada, dikkat et. Akşama kadar burada kalırım herhalde. Evet böyle geldiği zaman
Nasıl olsa yemek işimiz de hazır. Ispanak yapacak.
tamam ıspanak yapacağız.
Bir de çorbamız var dünden.
Aslında babam döner alalım demişti ama ben bugün değil başka zaman dedim.
Bugün mü?
Bugün almayalım dedim.
Aslında alabilirdik.
Bir tane geldiğinde aldığında öyle kanatlarını kopart, tamam mı?
Tamam öyle yaparım takine.
Bak şu maydanozların kafalarını kopartayım, onlar aşağı çarpsınlar. Tohumları yukarı çıkmasın.
Hı hı.
İşte böyle arkadaşlar alıyorsunuz, bir de böyle kıyamıyorsunuz kopartmaya.
Uy.
İnanır mısınız böyle canları yanacak diye kopartamıyorum.
Ay ıspanaklara bak çok güzel.
Ben onu evimin yıkayacağım eve çıkartmadan.
Allah'ım.
Sen bana şimdi evdeki biberleri git.
Tamam.
Evdeki biberleri ver bana, ben sana soğan da alıvereyim.
Nerede biberler? Şey, alo folinin içine mi koydun?
Kutudaki komple kutudaki biberleri.
Ha o komple dikmeyi tamam.
Dikme biberleri. Onları ben yavaş yavaş artık yiyeyim kızım. Çünkü hava artık güzelleşir herhalde.
Peki.
Yarın da hava güzel olacakmış.
Ben şuradan bilmiyorum ki hiç.
Hı hı.
Bakmadım şeye.
Şuradan soğan kopart kaç tane irilerinden al yavrum. İrilerinden.
Şu iri mi?
Evet bu iri.
Bunu kökten çıkarıyorum değil mi?
Kökten çıkarıyorsun yavrucuğum. Evet onlar kökten. Çünkü evde dikmemiz gereken soğanlar var.
Ha bu ikiliymiş.
Onları dikeceğiz. Bak şöyle aralardan çıkartırsa şöyle hem seyrelmiş oluyorlar.
Heh, onları ben evin önünde temizleyiverim sana. Bak şurada var kızım, bak şurada.
Şunu mu alayım?
Özgeciğim bak daha orada.
Hangisi? Şu mu?
Köşedekiler var. Ha işte, evet. Bismillah diyorsun değil mi?
Diyorum anne. <laughs>
Ben onları hep Bismillah'la böyle Yasin'le diktim.
Ay.
Ona göre böyle o.
Tamam, bu kadar yeter.
Tamam.
Ay çok güzel Allah'ım.
Evet, yeşilliklerimizi aldık.
Yeşillikler <laughs> içerisindeyiz.
Soğanı da tutsana yanına. Bir resmini çekeyim mi?
Soğanı şöyle.
<laughs>
Dur şöyle. <laughs>
Ispanağı arkadaşlar, ıspanağı yağmurlu havada toplamanın bir güzelliği var. Güzelliği ne derseniz, şimdi güneşli havada toplarsanız bu kum olur komple. Kum oluyor. Onu ayıklaması veya bir gıcık oluyor. Şimdi yağmurlu havada toplanıldığı zaman toprak bir araya toplaşıyor ya, yağmurda da zaten veya bir şey yapıyor. Şimdi böyle suyun içine koyduğunuzda oturuveriyor şey içine. Toprak içine oturuveriyor. Hiç zorlanmıyoruz yıkarken. Dün de öyle. Kaç defa yıkadım. Ben şimdi evimde bunu güzel böyle bir suyu ıslatayım. Şimdi yapacaklarım orada bu güzel bir suyu aç içine oturmuş olsun inşallah. Bakar mısınız? Tertemiz. Bakın. Bir yıkayımda bile tertemiz oldu.
Mis gibi mis.
Aynen öyle. Onun için böyle bir suyu ıslatayım. Sonra altındaki suyu değiştiririm. Birkaç defa daha yıkadım mı hiç eve gerek yok.
Anne 4 kere, tamam mı?
Evet, 4 defa yıkayacağız.
Hepsini tek tek 4 kere <laughs> yıkayacaksın.
Sofra gibi.
<laughs> Evet.
Ispanak yemekten yapacağız işte.
Her ıspanağı görünce hep o geliyor aklıma.
Aynen öyle.
Tane tane 4 tane 4 kere yıkıyor ya.
Evet bakın, bir oturdu, sonra ben evden bir leğen gibi bir şey alacağım.
<laughs>
Ayaklarıma bakar mısınız? Her yerim çamur. Olsun. Tamam, bu şimdi beye otursun bunun içine.
Tamam, ben de marulları yıkayayım evde bir.
Burada. Aynen kuzum, sen bana evdeki biberleri ver. Ben onları yavaş yavaş artık bir şu köşeye dikeyim.
Tamam.
Sen beni bir ara gelir diker, çekersin orada.
Tamam. Buralara ben hep müzik eklerim.
Evet arkadaşlar. Ben iki sıra arka tarafa diktiğim biberi onu da gösteriyoruz de sizlere.
Hı hı.
Ondan artanı buraya diktim böyle. Bakın önceki diktiğim az önce gösterdim. Onlar biraz böyle arada öyle ne olmuş. Dediğim gibi fidesi olanlar varsa bana ulaşabilir. <laughs> Biber fidem yok. Kırmızı bir bültenden biber fidesi aranıyor lütfen. Oh. Bu şekilde ta burası da var. Ta arkadaşıma da dikilecek. Ona da lazım. O da çünkü bana ekmiştik. O da ta anca yeni yeni bitiyor. Onu kime yetişir acaba? Onun için arkadaşlar yoruldum. Ama dediğim gibi hiç bahçeden gidesim yok. Sen bana sor bir kahve yap Ezgi. Ben bir kahve içeyim şurada.
Tamam.
Hava da ne güzel oldu baksana.
Hava bir anda güzelleşti.
Sabah böyle yağmadı şey kalmadı. Yağmur bulgurcak böyle her şey yağdı.
Evet.
Şimdi de çok güzel hava, o kadar güzel ki şu anda.
Maşallah böyle olsun.
Yüz bin kere maşallah. Evet, şurayı domates dikeceğim. Şimdi getireceğim arka taraftan. O tarafı diktim biraz. Şimdi bu tarafı dikeceğim. Bu şekilde bakalım inşallah. Böyle çok beter oldu havalar. Kötü olmazlar inşallah.
İnşallah.
Of of, yoruldum yoruldum. Burada konuşmayın, hızlandım. Evet sevgili takipçilerim, bugün beyaz sizlere bahçeden bir şeyler çektim. Anne dedi Özge vlog bayağı uzun oldu dedi. Olsun, bugün de bahçede olsun çekimimiz arkadaşlar. Onun için şimdi ben evimin önünü böyle terliklerimden gire çıka batırdım. Şimdi buraları yıkıyorum. Bugünlük sizlere bu kadar diyelim. Arkadaşlar güzel mesajlarınız, güzel yorumlarınız için çok teşekkür ederiz. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın.